Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yavruların yemeğini yemesini çekemedim. Ama yemeklerini bitirdiler. Birazdan oyun oynamaya başlarlar. Size onları göstereceğim. Gelin bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? <laughs> Ne haber? Ne haber? Tosuncuklar, ben yemek değilim. Yemeğinizi yemediniz mi zaten? Ha? Yemediniz mi? Bak orada hala açlar var. Ama ben yemek değilim. Ama ben yemek değilim. Dur. Terliğimin içine ayağını sokmuşsun. Aynı babası. Aynı babası. Maşallah. <laughs> Reşa dur bakalım. Oğlum. Benim oğlum. Benim oğlum.
Hani şu ne ne?
Ne ne abi? Bunlar hala yiyor bu iki tane şişko.
Lan bırak, bırak.
Bu iki tane şişko hala yemek yiyor.
Yırttılar ama Apache ya. O zaten tam fırsat çıkarttı yavrular kafasına.
Abi bunun maşallahı var ya bunun. O dediğin gibi o
Ice. <laughs> Amerikan style. <laughs>
Ice ya.
Ice ya. Maşallah.
Ama eksik var ha. Şu şunlar Kayserili'ye gitti zaten şimdi onu.
Kayseri'ye baksana nasıl yapıyor aslan. Raşa buraya gel. Gel. Düşme lan. Şurada.
Onunla kavga edecek. <laughs> Şimdi ben şöyle kenara alayım da.
Bırak onu, bırak. Çişi yok. Çişinizi alıyorum onu.
Şu tepsiyi kaldıralım abi istiyorsan. Ya da yulafları yiyorlar. Bırak yesinler. Right. Right. Ne haber lan? Ne haber lan? Ne haber oğlum?
Raşa bırak şunu. Raşa.
Ayağım, ayağımı ısırma. Seni gebertirim.
Bak Batman'e bak, Batman'e, Batman'e.
Seni, seni gebertirim.
Batman'e bak. Hepsi oturdu sıra sıra, bak bak. Bir de kaşınmayı öğrendiler ha. Pıt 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 kaşınıyorlar.
Hmm. Hoşlarına gidiyordu. Şimdi tırnakları da sivri.
Yok yok, kestim ben onların tırnaklarını. Tırnak kesme videosu. Görüyor musun tırnaklarını kestim. Baba nasıl sürüyor bak Ali Ali.
<laughs> Viking ya. Viking. Viking. Viking, Viking, Viking. Viking. Bunun adı Viking olsun. Bu aynı babası.
Bak nasıl yalıyor, temizliyor kendine bak. Öğreniyorlar her şeyi, biliyor musun?
Hmm.
Bu Kayseri çok fena ya.
Ne oldu oğlum? Oğlum ben seni çok seviyorum ya.
Aşağı. Sinek kovalıyor manyak ya.
<laughs> Göbekleri şişmiş. Tek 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 tek. Efendim. Şu an biraz işim var. Seni arayayım mı daha sonra yavrum?
Oraya niye gidiyor?
Tamam, sen neredesin? Tamam, ben seni birazdan arayacağım. Şimdi biraz işim var. Yavruların videosunu çekiyorum. Tamam. Hadi bay, hadi bay bay yavrum. Gel. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Neymiş benim oğlum? Neymiş benim oğlum? Tam bir <laughs> sen var ya çok güzel bir şey olacaksın ya. Maşallah sana. Isır bakayım. Evet, dişlerini gösterelim mi? Aferin sana. Aferin sana. <laughs> Deli oğlan. Deli oğlan. Bırak parmağımı. Deli oğlan. Deli oğlan. <laughs> Ha bak geldi. Geldi bizim deli oğlan, diğer şişko oğlan geldi. Hepsinin dişleri var. Artık hepsi birer köpek oldular. <laughs> Gel buraya gel. Gel. Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Ne haber? Ne haber? <laughs> Kaçışa bak. <laughs> Kaçışa bak.
Ses yaptım ondan kaçın.
Kayseri ne haber?
Bak bu da Petra. Bunu da İstanbul Bağdat Caddesi'nden bir kardeşimiz aldı Petra. Kız bu.
Bu da Petra.
Çok güzel bir kız. Adı da Petra. Seceresine de Petra diye işleyeceğiz.
Bunlar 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 niye aç sürekli? Doymuyor. <laughs> Raşa.
Doyumsuz bunlar.
Canını yakma.
Kayseri. Bu da Kayseri.
Bak, bak. Bak, bak ne yapıyor bak, bak.
Bırak Raşa. Ödül maması mı lan o?
<laughs> Galeta gibi yırtısı var ya. Ama şey yapmıyor. Öyle ağzına alıyor bırakıyor. O bizden çok düşünüyor onları. Değil mi kızım?
Sıcak oldu. Alalım mı içeriye bunları hadi.
Biraz güneş şeyi alsınlar, gölgedeler abi. Biraz havalansınlar. <laughs> Ya siz manyaksınız ya. <laughs> Raşa, Raşa canını yaktın Raşa. <laughs> Şerefsiz. O Kayserili gibi değil. O narin bir hayvan. Bak küstü. Bak küstü kaçıyor. Bak Kayserili de gidiyor burada millete zulüm ediyor bak. Millete zulüm ediyor bak.
Büyük yapma.
Raşa
Tam iki iki.
Raşa normalde böyle köpeklerle oynamayı sevmez. <laughs> Ama kendi yavrusu olduğu için bu kadar narin davranıyor. Raşa'nın anlaşabildiği tek hayvan Mia.
Mia'yı da getiremiyoruz arkadaşlar.
Mia'yı da, Mia'yı da getiremiyoruz yavrulardan dolayı. Oğlum sen ne yapıyorsun sabahtan beri yemek yiyorsun burada? He?
Ulan hepsinden çok diyor, hepsinden küçük.
He? Ee, hareket ediyor sürekli.
Batman ya. Batman ya, Batman, Batman ya. Batman arkadaşlar, Bruce Wayne.
Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi yavrularımız büyümeye devam ediyor.
Bak büyüdü bak.
Evet, Raşa yine
Kayseri'li yok diyelim. Petra.
<laughs> birbirlerini yalıyorlar. Öp kızım onu, öp kızım. Öp kızım onu. Oğlum git terliğimden ne istiyorsun ya? Terliğimden ne istiyorsun sen benim? He?
İlk işlerini de yaptılar. Kafalarını da yapsalar da bir tanesi yaptı. Kayseri yaptı değil mi?
<laughs> Yani her biri farklı bir alemde. Bu yine ortalığı karıştırdı. Geldi bu taraflara.
Allah'ın Kayserilisi.
Yine ortalığı karıştırdı. Raşa da yakaladı onu.
Taşa bırakır mısın? Taşa sen bırak.
Kavga edecekler ki şimdi yine.
Bak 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 nasıl kapışıyorlar bak.
Hı hı. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Evet Çağrı İpek.
Vallahi arkadaşlar dediğim gibi yani beğen, videoyu beğenmeniz, aşağıya yorum yazmanız bizim için çok önemli. Artı abone olursanız zaten ücret almıyoruz. <laughs> Ücretsiz. Abone olmak ücretsiz. Lütfen abone olun arkadaşlar. Kanalımıza destek çıkın. Böyle güzelliklerle beraber daha çok videolar çekelim. Ne kadar çok video çekersek o kadar yani mutlu oluruz hepimiz. Siz beğendikçe, abone oldukça videolarım daha çok katlanarak gelir. Bizim şevkimiz daha çok artıyor. Abone olalım. Videoyu beğenelim. Kendinize iyi bakın. Dualarınızı esirgemeyin. Dualar çok önemli. Nazar değiyor. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs> Her an bir olay. Her an bir olay. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Kayserili. Rahat durun.